Selam arkadaşlar, ben Refika. Bugün sizlerle farklı bir motif çalışmasıyla birlikte beraber olacağız. Yapacak olduğum bu motif birçok potansiyele sahip, birçok alanda kullanabileceğimiz bir model olacak. Bu model için kullanacağım renkler şu an karşınızdaki ekru ve koyu bir gri var. Bunlarla yapacağım. Ve modelimin yapımına geçmeden önce yeni gelen arkadaşlarıma hoş geldin diyorum ve beni ilk kez şu an izleyen arkadaşım lütfen abone olmayı unutma diyerekten motifime başlıyorum. İğnemde ekru ipliğim var arkadaşlar. Parmak uçlarında halkamı oluşturdum arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi yine buraya beş ilmek atıyoruz. Evet, doğru anladınız. Halkamızın içine beş tane ilmek atıyoruz. Ve beşinci ilmeğim. Buradaki ipliğimi çekiyorum. Ve ilk attığım ilmeğe bataraktan bir sonraki işlem için, teknik işlem için yer alan belirliyorum. İğnem kırıldı ve şu an elimdeki iğne bana bayağı bir büyük geliyor ve hatta yabancı. Şimdilik idare edeceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bu ilk attığımız ilmeğe, belirlediğimiz ilmeğe geçiyorum. Buradan sıfır bir geçiş yaparaktan bütün ilmekleri netleştireceğiz. Aynen bu şekilde. Evet, diğer tekniğe geçiyoruz. Bu ilmeğimize iki tane daha ilmek atıyoruz. Burada bir yaprak aşamamız olacak. Bu yaprağımız baştan ve sondan arttırarak yapacağımız bir şekilde dibe batıp birinci arttırma işlemini yaptım. Sıradaki ilmeğime battım ve onun da dibine bataraktan sondan ikinci arttırma işlemini yapmış oluyorum. Aynen bu şekilde. Tekrar başa geçeceğim.
Aynı tekniği kullanacağım arkadaşlar. Baştan ve sondan arttırarak bu yaprağımızı yapıyoruz. Hem bu arada iğne sayımız çoğalıyor, hem çıkıyoruz, yaprağımızı bütünleştirme aşamasında oluyoruz. Evet. Tekrar arttırdım. Teknik aynı olduğu için arkadaşlar konuşmuyorum. İki ilmekle başladım. Baştan sondan arttırdım. Bu şekilde çıkıyorum. Tekrar başa geçtim. Evet, şimdi sizlerle sayalım bakalım kaç tane ilmeğimiz oldu. Sonuncu katta olduğunu düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, bana yedi ilmek gerekliydi burada. Şimdi eksiltiyorum. Bilmeyen arkadaşlar için biraz daha detaylı anlatacağım. Eksiltiyorum derken artık dibe batmıyorum. Sırada önümdeki ilmeklere bataraktan devam edeceğim.
Evet. Böylece yedi ilmek sayım altıya inmiş oldu. Tekrar başa geçiyorum. Bu şekilde yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bir ilmek kalana kadar. Evet arkadaşlar, yaprağımı tamamladım. Dediğim gibi yaprağımı tam sıfırlamadım. Bu şekilde bitirmedim. Burada bir tane tepede bir ilmeklik yer bıraktım. Siz de böyle yapın lütfen. Ve sonrasında da diğer ilmeklere de aynı bu şekilde yaprağımızdan yapacağız. Ne yapacağız? İki ilmekle başlayacağız. Baştan ve sondan arttırarak bunu yedi iğne olana kadar çıkaracağız. Ve sonrasında dediğim gibi tek bir ilmek kalana kadar hiç diplere batmadan eksilteceğiz. Bu yaprağımız bu şekilde oluyor. Evet. Diğer ilmeklere de aynı şekilde yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Evet, yapraklarımız biraz serin serin ferah ferah duruyorlar ama yapacak olduğumuz diğer teknik işlemimizde bu yaprakların aralarını dolduracağız. Bu rahatlığı çok arayacaklar yani diyebilirim. Evet, diğer işleme geçiyoruz arkadaşlar. Bunu da gri ipliğimizle yapıyoruz. İğnemde gri ipliğim var. Şuradaki herhangi bir yaprağımdan başlayabilirim. Nereden başlıyoruz arkadaşlar? Bu yaprağımızı yaparken arttırmayı bıraktığımız son kattaki yere batıyoruz. Buradan tutunduk. Bu ilmeğimizin dibine battım burada. Ben buradayım diyebilecek, kendini belli edebilecek büyüklükte bir çiltik atıyorum. Ona battım ve tekrar dibe iniyorum. Bu şekilde. Sonraki ilmeğe geçiyorum. Bu arkadaşı burada bırakıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Tekrar bir çiltik atıyorum burada. Dibe battım. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Arada ilmeklerimiz olacak. Bir sonraki ilmeğe geçerekten çiltikte bir geçiş yapıyorum. Şu şekilde.
Aralara ilmek bırakaraktan bu şekilde devam ediyorum. Bu çentiklerin diplerine ineceğiz. Her defasında bu şekilde olacak. Ve o tek bıraktığımız tepedeki ilmeğe geldim. Orada boş bir ilmeğimiz dursun. Dönüş yapacağız. Bir boş bir dolu gibi bu işlemimiz. Evet, son çentiğimiz. Aynen bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kenarlarda bir, iki, üç, bir, iki, üç ve tepede sadece bir tane daha yapacağımız alan bıraktık. Şimdi diğer yapraklara da aynısını yapalım. Arkadaşlar bütün yapraklarımızı gri renkle bu şekilde çevirdim. Aralara bir e, ilmek bırakaraktan diğer e, tekliğe geçiyoruz ve diğer rengimizde tekrar dönüş yapacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Herhangi bir yaprağımızdan şu ilk başta bıraktığımız boşluk bıraktığımız ilmeklere bataraktan yine aynı işlemleri gerçekleştireceğiz. Yine aynı şekilde çentik atacağız arkadaşlar buraya. Bir sonraki araya geçeceğim. Arkadan geçeceğim. Şu gri çentiğimizin arkasından geçeceğim, önden değil.
Evet. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Burada tekniği siz kaptınız. Ben inanıyorum buna. Bütün e, sıradaki işlemleri hatırlıyorsunuzdur. Daha doğrusu anımsıyorsunuzdur. Ne olacağını biliyorsunuzdur. Bütün yaprakları aradaki yerlere, boşluk yerlere bu rengimizle çiltik atacağız arkadaşlar. Bu şekilde yaprağımız bitecek. Evet arkadaşlar, birinci yaprakta örneği gösteriyorum size. Bu şekilde aradaki boşluk yerlere bu ekru rengiyle çiltiğimi attım. Ve burada ipimi keseceğim ve diğer aynı yaprakları da aynı şekilde yapacağım. Evet, diğer renklerle araları doldurdum arkadaşlar. Bu şekilde yaprağımızı tamamladık. Ben bir sonraki işleme geçeceğim. Burada tohum yapacağım. Ortamız bayağı büyük oldu. Orta alana büyük bir tohum lazım. Şu tombiş tohumlardan yapacağım. Böyle tıka basa dolduruyoruz. İçini güzel duruyor. Ondan yapacağım. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ne yapayım? Ben önceliğinde şu şekilde bir tohumumuzu doldurma işleminde ben e, şu şekilde teknik kullanıyorum. Artan iplerle dolduruyoruz ya, ben artan ipler olmazsa ne yapabiliriz düşünerekten yapıyorum bu işlemi. Makasıma on beşe yakın doluyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Herhangi bir yerden girdim ve çıktım. Makastan çıkardım. Bu halkanın içinden geçiriyorum yine arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Sen beni burada bekle. Evet. Halkamızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Halkamızın içine çalışacağız. Bu şekilde başlıyor tohumumuz. Buraya sekiz tane ilmek atacağım. Bu şekilde tam oluyor bu tohumumuza. Uygun oluyor bu adetlerde ilmek atmak.
yedi ve sekiz. Bu şekilde çektim. İlk attığım ilmeğe bataraktan iplik kaçırdım yine. Bu iğneye alışamadım. Herkes alıştı iğneyle galiba yapabiliyor. Yani ben en azından öyleyim. Farklı bir iğneye alışamıyorum kolay kolay. Sıradaki ilmeklere batıyorum. Dönerek yapıyorum bunu. Başladığım noktaya döndüm arkadaşlar. Devam ediyorum. İlerideki işlemim <clears throat> bu şekilde olacak. Büküp devam edeceğim. Eğer bükemiyorsanız bir müddet daha açık şekilde dönebilirsiniz. İğnelerinizi sık atmaya çalışın. Parmağınız bu kısımda evet zorlanıyor tutmakta. İlerledikçe rahatlıyorsunuz. Ben sizsiz biraz ilerledim arkadaşlar. Biraz çıktım, ne kadar çıktım. Bu dipten sayarsanız eğer bir, iki, üç, dört, beş kat olarak çıktım. Bir sonraki işlemim sıradaki ilmeklere boş batarak geçiyorum. Evet. Sonraki işlemimde buraya bir arkadaş bırakmıştım hatırlarsınız. Onu koyacağım. Burada makasımdan yardım isteyeceğim. Biraz döndürerekten arkadaşı aşağıya itiyorum. Şimdi yavaş yavaş çekiyorum. Sanki böyle çuval ağzı büzüştürülmüş gibi.
Evet. Heh, iyice büzdük. Buradaki yerden bataraktan alttan çıkıyorum arkadaşlar. Aynen böyle bir tombiş tohumumuz oluyor. Evet arkadaşlar, tohumumuzu da yerleştirdim. Bu tombiş tohumumuzdan bahsediyorum. Bu şekilde yaptım yaprağımı. Arkadaşlar eğer siz isterseniz bu yaprağımıza damar atabilirsiniz. Başka şekillerde de ekler yapabilirsiniz. Ben e, damar yapmadım çünkü oyamız zaten hani göz dolduracak şekilde yoğun geliyor baktığımda bana. E, başka şeyler katıp yormak istemedim. Ortaya da sadece sade bir tohum koymak istedim. Bu şekilde yaptım ben. Sizler değiştirebilirsiniz isterseniz eğer. Ben bir tane de mavi canlı şöyle bir açık renkte yapmak istedim. Ortaya da rokoko e, tohumundan yaptım. Ben bu tohumu biraz e, ekranlarda, yani videoda çok zor yapıyorum, zorlanıyorum. Dizimin üzerinde kucağıma aldığımda daha rahat yapıyorum. Bu şekilde yaptım tohumumu ben de. Evet. Çiçeğimiz, modelimiz bu, motifimiz bu arkadaşlar. Her alanda kullanabilirsiniz. Ama ben tabii ki bunu havlularda daha çok güzel hayal ediyorum. Ee, değişik değişik yine sayılarıyla <clears throat> küçülterek ya da büyüterek başka alanlarda da kullanabiliriz. Olduğu şekilde de kullanabiliriz. Zevk size ait tabii ki. Evet, bugünkü videomda bu kadar arkadaşlar. Verimli olduğunu umut ederekten sizden ayrılıyorum. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.